nedir? Kayıp Mu kıtası 1800'lü yıllarda başlıyor bu süreç, bu araştırmalar. 1800'lü yıllarda bir keşiş diyebiliriz, bir araştırmacı diyor ki bu Pasifik Okyanusu'nda, yani Avustralya ile işte Çin diyebiliriz, o tarafta, Çin'in doğusunda diyebiliriz buraya. Bu okyanusta bir kıta vardı diyor. Bu kıta depremler ya da işte bir takım doğa afetler sonucunda işte denizin altına gömüldü diyor. Ve bu iddialar sonrasında araştırmalar dönüyor. Mu kıtası 14.000 yıl önce battığı iddia ediliyor. Bu iddialara göre Mu uygarlığından da kaçanlar Atlantis gibi, Lemurya, başka uygarlıklar bu uygarlıkları oluşturmuş söylentilere göre. Buna bilim gerçek olmamış olduğu için sözde bilim olaraktan kategorize ediyor. Yani bir takım net kanıtları olmayan, sadece araştırmalar ve birazcık da efsaneler, efsanevi olabilecek bu takım şeylere sözde bilim deniyor. Gerçek bir bilimsel bir tabanı, altyapısı, verisi yok. Ama bu tabii araştırmaların önünde engel değil. Bu araştırmalar elbette yapılabilir. Şimdi Mu kıtası bir takım görevler için Tibet'e gitmiş. Daha sonra da dünyayı dolaşıp kendini araştırmalara adamış olan İngiliz subay, albay James Churchward'ın Tibet'te yaptığı araştırmalara dayanıyor esasen. Churchward Mu üzerine 5 kitap yazıyor o dönemde ve o kitaplar Türkiye'ye de geliyor tabii. Churchward Mu uygarlığının Hindistan'da ve Tibet'te bulunduğu antik çağ tabletlerinden çıkarıldığını ifade ediyor. Tabii bu Churchward'dan daha öncesi de var esasen. Mu kıtasının ilk olarak ortaya çıkaran da yazar ve gezgin olan Augustin Le Plongeon. Augustin Le Plongeon Büyük Okyanus'ta bu denizin altında kalmış 14.000 yıl önce batarak yok olduğunu iddia ettiği bir medeniyet olduğunu söylüyor. Ve bu tabii günümüzde de hala bu iddialar üzerine araştırmalar var. Fakat denizin altında bir zamanlar denizin üzerindeymiş gibi bir toprak tabakasına oralarda rastlanmıyor. Bir takım Hani bunun için bir kalıntı olması gerekiyor. Denizin orayı aşındırması gerekiyor. Hani bu denizaltı araştırmacıları tarafından bunun kanıtları bulunmuş değil. Şimdi sonrasında Churchward bu Mu uygarlığının Tibet'teki araştırmalarda bir takım tabletler okuyor arkadaşlar. Bu tabletlerde tabii tabletlerin de bir dilleri var. Bu tabletlerin dillerini de 10 sene, 15 senede öğrendiği Naga Maya dili ile çözdüğünü iddia ediyor. Naga Maya diye bir dil. Tabii bu Zekeriya Sitchin de mesela Sümer tabletlerini çözdüğünü iddia edip oradan bir takım kitaplar çıkarıyor. Fakat o kitapların çoğunun aslında Sümer tabletlerinde hiç kelime olarak geçmeyen Anunnakiler, işte Nubirolar, Sümer tabletlerinde mesela Anunnaki, Nubiro gibi ifadeler hiç geçmiyor. Ama bunların bir takım yanlış çeviriler, yanlış şeyler sonucunda birazcık da fantastik bir takım eklemeler de olabilir. Eleştiri anlamında, kötü anlamda söylemiyorum. Yani sonuçta insanlar roman yazıyor, film yazıyor. Gerçeklere dayalı olmak zorunda değil. Fantastik olabilir. Bu tarz bir fantastik kitap yazıyor Zekeriya Sitchin de. Churchward da bu şekilde bir şey yapmış, eklemiş. Fantastik örgülerle dolu bir dünya yaratmış. Tolkien gibi, Yüzüklerin Efendisi'ndeki Orta Dünya gibi <clears throat> bir medeniyet kafasında tasarlamış olabilir. Alice Harikalar Diyarı'nda, işte Gulliver Devler Ülkesi'nde, Lilliputlar Ülkesi'nde gibi bir hani fantastik yaşam diyebiliriz buna. Belki ütopik bir kısmen denebilir, distopik denebilir, post apokaliptik de denebilir. Sonuçta bir kıyamet örgüsü de var, bir hayatın yok oluşu da var. Şimdi iddialara göre Mu kıtası Asya ve Amerika kıtalarının arasında Avustralya'dan kat be kat daha büyük bir uygarlık ve burada tabii yine iddialar 65 milyon insanın burada öldüğü iddiaları da var. Bu Mu uygarlığı milattan önce 12.000 yıllarında bir felaket sonucu battığı bu iddia sahiplerinin savları, teorileri. Tabii bu bilimin, tekrar söylüyorum, sözde bilim dallarından birisi. Bilimsel değil bu ama bir anlamda bilimsel çünkü bilim inceliyor. Buradaki ayrımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Bu Bu Meksika'da bir takım piramitler bulunuyor. Bu piramitler oradaki Palenque Mabet'in piramidinde ve duvarlarında da Mu'nun batışıyla ilgili bir takım şeyler, buluntular ortaya çıkıyor. Tabii Mu medeniyetinin olduğunu, Mu kıtasının olduğunu iddia edenler kendilerine bilimsel kanıtlar aramaya başlıyorlar. Ve bunları çeşitli yerlerde bir kıtanın battığıyla ilgili bir takım bilimin yani tartışmaları sunuyorlar. Şimdi burada Mu'nun felakete kurban gitmesiyle ilgili şöyle bir yazı buluyorlar. 6 Kaan yılı Zak ayı 2 Maluk günü ile başlayan korkunç yer sarsıntısı Meksika'daki tablette bulunuyor, duvarda bulunuyor. 13 Şuen kadar devam etti. Şuen Çinlilerin diline yatkın bir kelime. Mu kıtası felakete kurban gitti diye bir şey buluyorlar. Mu ülkesi iki kere kalktıktan sonra gece çöktü. Demek ki herhalde belki muhtemelen 3 defa sarsıntı olmuş olabilir. Üstünü sular kapladı. Toprak birkaç defa havaya kalktı ve oturdu. Felaket 65 milyon insanın ölümüne sebep oldu. Burada tabii 13. gün battığı bu tablette yazıyor ve 13'ün bu sebepten dolayı uğursuz iddia edildiği, tarih boyunca iddia edildiği bir önermesi de geliyor. Mu uygarlığının bilimdeki yeri dediğimiz gibi sözde bilim, bir efsane olduğunu kabul eder. Buna dair net buluntular yoktur. Şimdi burada hani kayıp olduğu yerde bir takım araştırmalar yapılıyor. Silisyum, alüminyum ve bir takım fizik kuralları gereğince okyanusun dibini oluşturan kayalar, silisyum, magnezyum ve benzeri üzerinde bir takım kalıntılar olması gerektiğini bilim söylüyor. Ve okyanus üzerinde, okyanusun tavanı altı üzerinde Mu kıtasını ya da başka bir kıtayı oluşturabilecek herhangi bir kaya buluntusuna rastlanamıyor. Fakat Çin ve etrafında şimdi oralarda olduğu iddia ediliyorsa oraya birileri gelmiş olabilir eğer <clears throat> böyle bir yok oluşu varsa. Çin ve etrafında bazı kitabeler bulunuyor. Bu kitabelerde kıtamız battı, biz de buraya kaçtık benzerinde bir takım şeyler, yazılar var. Tabii bu ada mıdır, büyük bir medeniyet midir ya da bir tufan oldu oradan kaçıldı mı ya da bir yaratık, canavar vesaire buna benzer bir şeyler mi oldu, volkanik patlama mı oldu? Bunlarla alakalı detaylı buluntular yok. Bu karbon araştırmaları yapılıyor bu buluntulara, bu tabletlere ve karbon araştırmaları sonucunda tarihin de 14 bin yıl civarında bir tarih olabileceği söyleniyor. Bu zaten 14 bin yıl önce olduğu iddiaları da buraya dayanmaya başlıyor. Mu kıtası, evet söyledik, Churchward'ın kitaplarıyla yayılıyor iddialar. Burada tabii bu bir şey oluşturuyor, bir kültürel zenginlik oluşturuyor. Bunun üzerine pek çok şeyle donatılabilir. Atlantis olur, Lemurya olur, pek çok başka başka halklar, başka başka hani mesela Uzay Yolu, Star Trek filmleri, Star Wars, şimdi günümüzde Dwayne Johnson'ın oynadığı başka pek çok filmde de hani obruk dünya, dünyanın altında bir oyuk başka bir dünyanın olduğu, düz dünya teorileri çıkabilir. Yani bunun altından pek çok kültürel zenginlikler çıkabilir. Önermeler, düşünce sistemini zenginleştirebilecek bir takım fikirler ve önermeler, teoremler çıkabilir. Ve çıkıyor da bunlar. İnsan hani dünyayı ve dünyanın altını ve üstünü merak ediyor, araştırıyor, geçmişini de merak ediyor, geleceğini de merak ediyor. Ve bu araştırmalar tabii James Churchward tarafından popüler hale getiriliyor. Tabii Agartha konusundaki gelişmeleri Agartha bölümünde anlatacağız. Aslında bunlar birbirleriyle ilintili, lakin konu çok dağılmasın diye bugün sadece Mu kıtasını inceleyelim dedik. Şimdi bunun Mu kıtasından sonrasında Lemurya ile ilgili bir takım iddialar da oluyor. Lemurya'nın önermesinin sahibi de Le Plong. Fakat ona da yani çok destek verilmiyor. Fakat Mu kıtasına daha çok destek veriliyor. İlginç bir şekilde. Yine tabii hiçbir net elde bir veri ve kanıt olmadığı halde ama Mu kıtasının olabileceği yönünde bir yaygın hakimiyet olduğu için sözde bilim kategorisine bilim bunu almış durumda. Şimdi Mu medeniyetinin Türkiye'ye hani gelmesi de nasıl oluyor? Tabii ilk önce Maya kalıntılarında Augustus Le Plongeon 1800'lü yılların son ortasında ve sonunda bunu çıkarıyor. Sonrasında Yunan, tabii bu Mu medeniyetinin Yunanistan, Mısır ve bilinen bütün medeniyetlerden daha eski olduğunu iddia ediyor. Tabii burada ilginç bir denk geliş daha var. O da bizim Göbekli Tepe'nin de 14 bin sene önce yapıldığı iddiaları var biliyorsunuz. Tarihi karbon testlerinde, yaş testlerinde 14 bin sene önce yapıldığı. Şimdi Mu medeniyetinin de 14 bin sene önce battığı iddiaları olursa, şimdi acaba oradan çıkıp gelip hani bir yolla medeniyet, hani kurtulanlar Anadolu'ya geldiler mi soruları başlıyor. Çünkü Anadolu'ya gelip hani Mu kıtasının batışıyla Göbekli Tepe'nin ve diğer benzeri yerlerin yapılışı tarihi karbon testlerine göre, tabletleri inceleyenlerin testlerine göre, Mu ile ilgili tabletleri Meksika'da ve Çin'de bulunanları inceleyenlere göre 14 bin sene, Göbekli Tepe'nin yapımı da arkeologlar ve bilim adamları tarafından 14 bin sene olarak söyleniyor. Aynı dönemlere denk gelmesinden dolayı acaba Anadolu'ya ilk gelenler Mu medeniyeti miydi? Düşünceleri başlıyor, soruları başlıyor ve bu yönde de tabii kanıtlar başlıyor. Tabii bununla Atatürk de çok sıkı bir şekilde ilgileniyor arkadaşlar. Öğrendikten sonra itibaren tabii ki. Şimdi tabii pek çok o dönemdeki kaşif bilim insanı, araştırmacı, meraklı, doğaya meraklı bilim insanı Charles Etienne Brasseur, Braunberg gibi, sonrasında tabii demin bahsettik James Churchward. Bunlar Mu üzerine iyice incelemeler yapıyorlar. Maya dilleri üzerine incelemeler yapıyorlar. Ve buradaki kelimelerden ortaklıklar buluyorlar. Le Pleugon buradan Atlantis üzerine bir bağdaştırma yapıyor. Atlantik Okyanusu'nda batmış bir kıta daha olabileceği iddiasını öne sürüyor. Şimdi tabii bu Yonaguni buluntuları, Mu'nun şeyi, bu tabletlerin, bu Mu kıtasının kanıtları olduğu iddiaları oluyor. Hani 14 bin yıl, 14 bin yaşında olan tabletler. Yonaguni tabletleri. Şimdi burada tabii bundan sonra bu Maya uygarlığı üzerine pek çok araştırmalar ve Maya ile Maya uygarlığının olduğu, sonrasında Mu'nun kayıp kıta olduktan sonra dünyaya yayıldığı ve dünyadaki pek çok medeniyetleri dallara ayrılarak kurduğu iddiaları. İşte Atlantis, Lemuria, hatta Agartha, hatta normal şu an bizim yaşadığımız dünya gibi. Şimdi <clears throat> Churchward bunları kitaplaştırıyor arkadaşlar. Kayıp Kıta Mu 1931 yılında yayınlanıyor. İnsanın Ana Vatanı 1926 yılında yayınlıyor. Başka Mu Çocukları 1931 yılında yine yayınlıyor. Mu'nun kutsal sembollerini yayınlıyor yine. Yine başka pek çok bilim insanı diyebiliriz. Bunlar 800 bin sene önce de olabileceğini, James Brownell, William Scott Elliot, bunlar 14 bin sene değil 800 bin senelik bir tarihten bahsetmeye başlıyorlar. Hatta 1 milyon sene öncesinde yaşadıklarını 14 bin sene önce yok olduklarını iddia ediyorlar. Şimdi yani yaklaşık neredeyse hani 1 milyon seneye yakın bir medeniyet sahibi oldukları iddiaları Mu medeniyetinin. Yani muazzam bir önerme ve müthiş bir iddia bu. Tabii bu iddiaların günümüz bilimiyle kanıtlanabilir ya da ispatlanabilir olduğunu düşünmek çok zor. Bunu ispatlayabilmek doğru olsa bile ispatlayabilmek çok zor. Fakat bunun yanlış olduğunu da söylemek çok zor. Çünkü bu paradoksa dönüşüyor. Hiçbir şekilde gezilip görülmemiş ve yok olduğunu, bir şeyin yok olduğunu söylemek için onun her tarafta gezilip görülüp yok olduğunu ispatlanmak gerekiyor. Zamanda geriye dönüp insan bunları görüp yok olduğunu ispatlayamadığı sürece varlığını nasıl ki ispatlayamıyorsa bilim, yokluğunu da ispatlayamıyor bu seviyede. O yüzden de bu tarz konulara sözde bilim deniyor. Evet. Şimdi Atatürk'ün bununla ilgili konularına geldiğimizde Atatürk Türkiye'nin, Türklerin ana yurdunun Orta Asya değil Mu olduğu düşüncesi ilgisini çekiyor çok. Yani Türklerin ana yurdunu çok merak ediyor ve bunu bir sohbette dinlediği zaman hemen ilgileniyor ve bu kitapların yazarı James Churchward'ı davet ediyor Türkiye'ye. Ve hatta şimdi <clears throat> o konuya da şimdi girelim. Şimdi Churchward Ankara'ya hemen davet ediliyor arkadaşlar. İlk önce olay şöyle. Şimdi 1932 yılı Tahsin Mayatepek Atatürk'ü ziyaret ediyor. Tahsin Bey Maya dili ve Türk dili arasındaki benzerlikleri anlatmaya çalışıyor ve anlatıyor. Bir Mu kıtası araştırmacısı olan İngiliz albay James Churchward'tan bahsediyor ve kitaplarından bahsediyor. Hindistan'da bulunduğu tabletlerden bahsediyor. Atatürk hemen diyor ki hani biz konuşalım bunları diyor ve Atatürk Churchward'ı davet ediyor. Ankara'ya 2 hafta sonra gelince Atatürk, Tahsin Bey ve Churchward bir akşam yemeği yiyor ve Churchward bu hikayeleri anlatıyor. Diyor ki 50 yıl ben bu olaya kendimi adadım. Tabletlerdeki dil antik Mayalara dayanıyor. Milattan önce 70 bin senelerinde kurulmuş bir medeniyet. 200 bin, 70 bin, bazılarına göre 1 milyon. Pasifik'te yer alan Avustralya'dan biraz daha büyük Mu isminde bir kıta var diyor. Bu kıta battı. Çok yüksek bir medeniyete ulaştı. Bunlar battı. Sel ya da tufanla battı. Şimdi kutsal kitaplarda da buna dair bir takım izler var. Mesela Zulkarneyn'in bir yere vardığı Kehf suresinde bahsedilir. Bir güneşin doğuşunu takip, batışını takip edip bir yere varır ve o yerdeki insanları yanlış bir takım işler ve adil olmayan bir takım şeyler üzerine bulur ve oranın hükmünün onda olduğu Kur'an'da ifade edilir. Mesela bunun Atlantis medeniyeti olduğu iddiaları var. Mu medeniyeti olduğu iddiaları var. Tabii bunları hani dinsel kitaplarla bunları bağdaştırmak da ne kadar doğru? Şöyle olabilir bu. Mesela bir kitap, bir bilimden bahsederken hani işte şöyle bir romanda da böyle vardı, böyle bir filmde de böyle vardı demek gibi bir şey diye düşünebiliriz bunu. Çünkü çok farklı şeyler de olabilir bunlar teorik olarak. Çok farklı konulardan da bahsediliyor olabilir. Sadece bir hatırlatma babından konuşuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu kitapların tercümesini yaptırıyor ve tercümeler bittiği zaman da çok heyecanlıydı diyor. Tercümeler bitmedi mi diye kontrol ediyor. Heyet biraz yavaş mı çalışıyor diye söylüyor. Ve sonunda tercümeler bitince daktilo olarak Atatürk'e sunuluyor bunlar. Atatürk metinleri dikkatle okuyor ve bu Mu kıtasıyla ilgili nüfusun 64 milyona çıktığını yazan kısmın altını kendisi çiziyor Atatürk'ün. Mu'da geçen Tanrı kavramıyla yakından ilgileniyor. Yaratıcının insan aklıyla anlaşılamayacağı bölümlerin üzerinde duruyor. Mu dili kökenli özel isim ve sıfatları öz Türkçe ile karşılaştırarak kendisi özel notlar alıyordu diyor. Daha sonra Atatürk Tahsin Bey'i Meksika'ya elçi olarak atıyor. Çünkü Mu ile ilgili kalıntılar o dönem Meksika'da çıkıyor. Ayrıca meclis bütçe kayıtlarında da Tahsin Bey'e yüklü bir miktarda araştırma bütçesi tahsis ediyor. Mu'nun medeniyetinin bir şeyi var arkadaşlar. Bütün mesela Mu medeniyetinin ilk etapta üçe ayrıldığı Mayalar Atlantis'e, Mu Uygurlara ayrılıyor. Uygur ve Maya. Uygurlar kendi içlerinde Tibet ve diğer kollar. Maya kendi içinde Atlantis ve diğer kollara ayrılıyor. Oradan Mayalardan Antik Yunanlar çıkıyor ve diğer bütün hani şeyler, şimdiki bütün dallar buna göre. Tabii bu bilimsel değil arkadaşlar. Bu sadece bir takım önermeler ve şeyler. Tahsin Bey'in bu Meksika'daki elçilik vazifesi Maya dilini Öz Türkçe ile olan benzerliğini ve Maya tabletlerini araştırıyor. Etnografya Müzesi'nden bazı görevliler de yanında götürüyor. Ekip araştırmaları sonucu 3 ciltlik bir kitap haline getirerek Atatürk'e sunuyor. Kitaplarda Maya, Aztek ve İnka uygarlıklarının kullandığı eşyalar, Türklerin kullandığı eşyalara benzediği, hatta davul ve kalkanlarda bulunan ay ve yıldızın Türk bayrağındaki ay ve yıldızdan hemen hemen hiç farklı olmadığını şaşırtıcı ve heyecanlı bir şekilde görüyorlar. Şimdi <clears throat> bunlar tabii Türk Dil Kurumu'nda 70'lere kadar saklanıyor. Sonrasında Anıtkabir'e iki cilt olarak ziyarete açık. Üçüncü cilt ise maalesef kaybolmuş arkadaşlar. Ancak Churchward'ın kitaplarından yapılan çeviriler ve dört diğer cilt de aynı yerde bulunuyor. Sadece bir tanesi kayıp bunlardan. Tahsin Bey'in araştırmaları sonucu 3 cilt haline getirdiği kitaplardan 2 cilt duruyor. Üçüncü cilt kayıp. Ama Atatürk'ün diğer çalışma notları ve benzer şeyler orada duruyor arkadaşlar. Arşivlerde. Evet, burada tabii ilginç şekilde Mayalarda ve Mu uygarlığı ile alakalı kalıntılarda kurt sembolleri, bozkurt sembolleri, siyah kurt ve bozkurt sembollerinin aynılarının Türk mitolojisinde de kullanılması Atatürk'ü ayrı bir şekilde heyecan. Atatürk derinlemesine analizler yaptıktan sonrasında hatta Tahsin Bey'in soy ismi de Maya Petek olması da ilginç bir denk geliş. Onun tabii ayrıntısını bilmiyorum. Bilim insanları, araştırmacılar belki de Atatürk onun soy ismini o şekilde koymuş da olabilir. Hani bilerek Tahsin Maya Petek, Maya Tepek sözcüğü, yani soy isim kanunundan sonra bu soy isim Atatürk tarafından bilerek verilmiş de olabilir. O konuda belki denk gelmiş olmayabilir de diyelim. Atatürk bu soy ismi ya da Tahsin Bey bu soy ismi kendisi seçmiş de olabilir. Evet arkadaşlar, Mayalar konusuna Mayalar dedim, pardon. Tabii Mayaları da biraz çok az bir şey anlatmış olduk. Mu medeniyeti, kayıp Mu kıtası konusunu işledik. Bu kadar bugünlük konumuz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Nedir? Kayıp Mu kıtası 1800'lü yıllarda başlıyor bu süreç, bu araştırmalar. 1800'lü yıllarda bir keşiş diyebiliriz, bir araştırmacı diyor ki bu Pasifik Okyanusu'nda, yani Avustralya ile işte Çin diyebiliriz, o tarafta, Çin'in doğusunda diyebiliriz buraya. Bu okyanusta bir kıta vardı diyor. Bu kıta depremler ya da işte bir takım doğa afetler sonucunda işte denizin altına gömüldü diyor. Ve bu iddialar sonrasında araştırmalar dönüyor. Mu kıtası 14.000 yıl önce battığı iddia ediliyor. Bu iddialara göre Mu uygarlığından da kaçanlar Atlantis gibi, Lemurya, başka uygarlıklar bu uygarlıkları oluşturmuş söylentilere göre. Buna bilim gerçek olmamış olduğu için sözde bilim olaraktan kategorize ediyor. Yani bir takım net kanıtları olmayan, sadece araştırmalar ve birazcık da efsaneler, efsanevi olabilecek bu takım şeylere sözde bilim deniyor. Gerçek bir bilimsel bir tabanı, altyapısı, verisi yok. Ama bu tabii araştırmaların önünde engel değil. Bu araştırmalar elbette yapılabilir. Şimdi Mu kıtası bir takım görevler için Tibet'e gitmiş. Daha sonra da dünyayı dolaşıp kendini araştırmalara adamış olan İngiliz subay, albay James Churchward'ın Tibet'te yaptığı araştırmalara dayanıyor esasen. Churchward Mu üzerine 5 kitap yazıyor o dönemde ve o kitaplar Türkiye'ye de geliyor tabii. Churchward Mu uygarlığının Hindistan'da ve Tibet'te bulunduğu antik çağ tabletlerinden çıkarıldığını ifade ediyor. Tabii bu Churchward'dan daha öncesi de var esasen. Mu kıtasının ilk olarak ortaya çıkaran da yazar ve gezgin olan Augustin Le Plongeon. Augustin Le